Abd bin Zem'a. Abd bin Zem'a radıyallahu anh, Hazreti Sevde radıyallahu anh validemizin erkek kardeşidir. Mekke'de doğmuştur. Kabile, nesep ve soyu şöyledir. Abd bin Zem'a bin Kays bin Abdişems bin Abdivüd bin Nasr bin Malik bin Hısl bin Amr bin Lüey el-Kureyşi el-Amiri'dir. Babası Kureyş'in Amir bin Lüey oğulları boyundan Zem'a bin Kays bin Abdişems olup 9. göbekte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi olan Amr bin Lüey'de birleşmektedir. Annesi de Atike binti el-Ahnef bin Alkame'dir. Abd bin Zem'a radıyallahu anh'in Abdullah, Abdurrahman, Süheyl, Şemer, Selit, Hatip, Malik adlarında 8 tane erkek kardeşi vardı. Sevde, Ümmü Habibe, Hüreyre ve Ümmü Külsüm adında 4 tane kız kardeşleri vardı. Bunlardan en meşhuru olan Sevde binti Zem'a radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci hanımıdır. Ümmü Habibe, Abdurrahman bin Avf'la evliydi. Hüreyre binti Zem'a, Bedir ashabından Mabed bin Vehb'le evliydi. Ümmü Külsüm binti Zem'a ise Hüveytib bin Abdülüzza ile evli olup bu evliliklerinden Abdurrahman adında bir çocukları olmuştu. Kız kardeşi Hazreti Sevde, Hazreti Hatice'den sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk evlendiği kadındı. Sevde binti Zem'a radıyallahu anh, ilk kocası amcasının oğlu ve Habeşistan muhacirlerinden olan büyük sahabe Sekran bin Amr'ın vefatından birkaç gün önce rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ayaklarını omzuna koyduğunu görmüştü. Bunu kocasına anlattığında Sekran bin Amr radıyallahu anh şöyle demişti: Ey Sevde! Sen gerçek bir rüya gördünse bu benim mutlak öleceğime, senin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle evleneceğine işarettir. Hazreti Sevde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine talipli olmasına önce biraz direndikten sonra bu rüyasını hatırladı ve kayınbiraderi Hatip bin Amr'a Resulullah'la nikahını kıyması için selahiyet verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 400 dirhem mehirle onu kendisine nikahlattı. Böylece Hazreti Sevde radıyallahu anh, nübüvvetin 10. yılında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci hanımları olma şerefine kavuştu. Hazreti Sevde radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle nikahlandığında 43 veya 45 yaşlarında bulunuyordu. Diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, iman fedaisi bu azize sahabiyesini cahiliye devrinin gözü dönmüş, merhametten mahrum, müşrik yakınlarının kınamalarından, baskı ve zulümlerinden korumak hem de inanç ve dinini rahatça yaşamak ve yaşatmak için her türlü riski göze alarak kocası ve çoluk çocuğuyla yurdundan yuvasından ayrılıp Habeşistanlara hicret edecek kadar cesur ve fedakar olan bu hanımefendiyi yalnız, çaresiz ve yüzüstü bir halde bırakmamak için onu dünya ve ukbada mükafatlandırarak nikahları altına almıştı. Bu yüzden bu evlilikte tamamen bir himaye ve şefkat hissi hakimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin asıl maksadı dul ve 5-6 yetim çocuk sahibi olan bu mücahide hanımefendiyi korumaktı. Hz. Sevde'nin Resulullah'a nikah sözü kesildikten sonra kardeşi Abd bin Zem'a, cahiliye adeti üzerine haccını yapıp geri dönünce söz kesilme haberini duyduğunda saçını başını yolarak eline yüzüne toprak serpmeye başladı. Hidayete erip Müslüman olduktan sonra bu yaptıklarından büyük utanç duyarak şöyle derdi. Zem'a'nın kızı Sevde'nin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verildiğini duyduktan sonra saçlarımı yolup başıma yüzüme topraklar serptiğim zamanki kadar gülünç ve bayağı bir duruma düştüğümü hatırlamıyorum. Abd bin Zem'a radıyallahu anh daha sonra kendisi de İslamiyet'i kabul etmişti. Babasının cariyesinin oğlu yüzünden Sa'd bin Ebu Vakkas'la davalıydı. Babası Zem'a ise Mekke'nin fethinden önce ölmüştü. Bu olay şöyle nakledilir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Utbe bin Ebi Vakkas'ın küfür üzere öleceği sıralarda kardeşi Sa'd bin Ebi Vakkas'a şöyle vasiyet etmişti. Zem'a'nın cariyesinin doğurduğu çocuk bendendir. O çocuğu sen himayene al. Mekke'nin fethi yılında Sa'd, o benim kardeşimin çocuğudur. Kardeşim ölürken bana vasiyet etmişti diyerek çocuğu alır. Bu iddiaya Zem'a'nın oğlu Abd bin Zem'a, o benim kardeşimdir. Babamın cariyesinin çocuğudur. Üstelik babamın döşeğinde doğmuştur diyerek karşı çıkar. Meseleyi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme götürdüler. Sa'd bin Ebi Vakkas, ey Allah'ın Resulü, o benim kardeşimdir, yeğenimdir. Kardeşim bana onun kendi çocuğu olduğunu söylemişti. Kardeşime ne kadar benzediğine de bakın, dedi. Abd bin Zem'a da, hayır, o benim kardeşimdir. Hem babamın cariyesinin çocuğudur. Üstelik babamın yatağında doğmuştur, dedi. Bu rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun kime benzediğine baktı. Utbe bin Ebi Vakkas'a olan benzerliğini açıkça gördü. Sonra, çocuk senindir ey Abd bin Zem'a.
Çocuk doğduğu yatağın sahibine aittir. Zina edene de mahrum kalmak vardır buyurdular. Çocuğun Utbe'ye benzediğini gördüğü için de zevcesi Sevde binti Zema'ya ona karşı örtün dedi. Bu çocuk aziz ve celil olan Allah'a kavuşuncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Sevde'yi tesettürsüz görmedi. Abd bin Zem'a radıyallahu anh'in aile bireyleri hakkında elimizde yeterli bilgi yoktur. Ayrıca kendisinden hadis rivayeti var mı yok mu onu da tam olarak bilemiyoruz. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.